Ay.
Iris.
Tersine ya. Ay.
Güzel. Bugün Via size ders anlatacak.
Çok tanıdık insanlar gibi hissediyorum.
Dıma dıma dıma.
Bak ben
<laughs>
karnıma gargın hissediyorum.
Evet evet.
Ne diyorsun?
Gargın.
Gargın?
Evet, ilk kısmı oluyorum ya.
Aa, daha ders var mı?
Ha?
Konuşmuyorum ben, boş ver.
Tamam.
Şimdi sesimi herkes duyabiliyor mu çocuklar?
Evet profesör.
En arkadaki ikili duyabiliyor musunuz?
Evet. Efe, efendim
Bizden mi bahsediyor acaba?
Zıplatan iksir.
Arkamızda var.
Eyvah, gene tavşana dönmüş arkadaş.
Aha.
Otur bakalım. Sıraya oturabilirsin bence. İnanıyorum. Senin ismin ne?
Ben mi?
Evet evet.
Ma- Ma- Markus.
Benim, benim kocam niye benimle ilgilenmiyor ya? Evet, Gloria Magın olmuş.
Masaya değil.
Markus gel gel.
Hadi bakalım. Gel gel. Üç kişi oturabilirsin. Gel, sıkıntı yok.
E, istediğiniz kadar kişi oturabilirsiniz. Evet, zıplatan iksiri hızlı hızlı anlatacağım. Ee, sadece yapılışını not alabilirsiniz. Diğerleri gereksiz. Zıplatan iksir otuz saniye boyunca zıplamanıza yarıyor.
Gloria. Kocam niye sence benimle ilgilenmiyor?
Ghost'tan gibi ya.
Ee, hazırlama süresi on beş dakika.
Ne gibi?
Doğru yapıldığında da kahverengi
Ghost'un işte.
Peki ben peşinden koşayım mı şu an yoksa erkenden mi ghostlayayım?
oluyor. İki tane ebe gümeci, üç adet geyik otuyla yapılıyor.
Hiç bilmiyorum da durumum alacağım.
Yapılışı kazanın altını açtıktan sonra standart iksir suyunu ekliyoruz.
<laughs> Tamam.
iki adet ebe gümecini ince ince doğrayıp kazana ekliyoruz. Ardından geyik otlarını iki tanesini de e, yapraklarını
Alamıyorum.
Anam sustum.
kopartıyoruz. Sonrasında kazana atıyoruz. Bir kez saat yönünün tersine karıştırıyoruz. Ardından kalan...
Bir saniye, bir saniye, ben not alıyorum. Bir saniye.
Quiz yapmayacağım hayatım.
Bu ne?
Bağırma.
Ben de mi ghost?
Hiçbir şey not
Ay,
Ben böyle ders anlayamam.
alamadım.
Tamam.
kazak giyecektim ama.
Nerede kaldın? Söyle canım benim.
Geyik otu.
Aa,
Malzeme olan geyik otu mu?
Ece hoş geldin.
Evet, iki tane geyik otu.
Tamam, oraları not almayın demiştim ama. Ee,
O da yanlış
Hoş
hayır, iki adet,
almış ki üç tane.
geldin Turbo. Ay.
iki adet ebe gümeci, üç adet geyik otu.
Tamam. Ebe gümecini attım kazana.
Kazanın altını, kazanın altını açtıktan sonra standart iksir suyunu kazana ekliyoruz. iki adet ebe gümecini ince ince doğruyoruz. Kazana ekliyoruz. Ardından geyik otlarından iki tanesini kopartıyoruz.
Ben de mi ghostlayayım? Ne diyorsunuz o zaman?
Kazana atıyoruz. Bir kez saat yönünün tersinde karıştırıyoruz. Ardından son kalan geyik otunu bütün halde kazana atıyoruz. İki, e, iki kez saat yönünde karıştırıyoruz. beş dakika demlemeye bırakıyoruz. Süzüyoruz ve şişeliyoruz. Diğer sayfayı açın. Zıplatan iksiri anlatacağım. Hayır, şey, uçuran iksiri anlatacağım.
Bu da otuz saniye sürüyor arkadaşlar. Doğru yapıldığında turkuaz rengini alıyor. Ve hazırlama süresi on dakika. iki adet bal, iki adet gümüş otuyla yapılıyor.
Quiz yapmayacağım dedi değil mi?
iki adet bal, iki adet gümüş otu.
Bu akşam da harika görünüyorsun. Yüzünü güldüreyim biraz, moral yerine gelsin.
Yapılışı
Sıkılmışsın çok belli.
iki adet önceden donmuş balı kazana atıyoruz.
Ama sen belli etmiyorsun. Teşekkür ederim. Sıkılmadım da dertlerim var biliyor musun?
Ardından iki adet gümüş otu yapraklarını küçük parçalara ayırıyoruz ve kazana atıyoruz.
Biraz, biraz sıkıntılarım var ama olsun.
Kaynayana kadar bekliyoruz. İki kez saat yönünde karıştırıyoruz. on saniye demlemeye bırakıyoruz. Süsü-, süzüyoruz ve şişeliyoruz.
Benim erken uykum geliyor. Saat daha dokuz ama uykum geldi.
Bir tane de göstermelik quiz yapayım. Tahtaya gelin.
Quiz yapmayacağım demedim ya.
Değil mi ben? Var mı Slytherin?
Çok vardı.
Kimler eksik? Burada var. Slytherin, Gryffindor.
Sıktır.
Slytherin mi? Ne o?
Magnus yaparsın Magnus.
Slytherin var e, şu anda.
Teşekkür ederim.
Aranızda bir karar. Tamamdır. Gryffindor.
Gryffindor.
Of ya.
Gelip bulmayayım arkadaşlar. Heh.
Geldim.
Geç geç geç. Ee, dersimizin adı, ilk dersimizin.
Zıplatan iksir.
Çok güzel. İkinci dersimizin adı.
Uçuran iksir.
Sıçtık.
Muazzam. Saçlarım ne renk?
Nasıl yani?
Soruya cevap ver.
Efendim buradan ışıktan kaynaklı kahverengi, koyu kahverengi gibi.
Şöyle yapalım o zaman.
Siyah efendim. Yo kızıl.
Evet doğru. Çok bravo. Yaka kartını da göster geç. Sen de yaka kartını göster.
Göstereyim hemen.
Gözümde ne var?
Gözlük.
Zor bir soruydu muazzam.
Çok zordu.
Derslerim bitti.
Huh. Teşekkürler.
Da tılsım dersinde kalmak
<laughs> Bu nasıl?
Bekleyin, tılsım dersleriniz var.
isteyen kalabilir.
Bu nasıl bir quiz hocam?
Ayakta kalan öğrenciler de
Gördün mü o quiz'i?
Öğrenciler sıralara.
Gördüm gördüm. Sabır diye
Çok korkmuştum. <laughs> Çok zor bir soruydu o.
Çocuklar.
Gözümde ne var dedi. Gözlük var tabii ki de.
Yani gözünde ne var? İnanmıyorum. Böyle bir soru ilk kez. Ben bu kadar zor.
İnanmıyorum. İlk defa söylüyor birisi gözlük diye.
Ay tılsım.
Evet çocuklar. Sen niye oturmuyorsun? Geç.
Siz ikiniz buradasınız.
Dersimiz Depulso.
Ben bir ölümleyenleri toplayacağım.
Depulso hakkında bilgi sahibi olan parmak kaldırsın. Herkes bir anda konuşmasın. Hmm.
Efendim itme tılsımı mıydı?
Geralt.
Tamam. Evet. Def etme tılsımı olarak da geçer. Depulso büyüsü William Carey tarafından geliştirilmiştir.
Nisa yarım saattir attığın şeyi açmaya çalışıyorum.
Keşfinin tam olarak ne zaman yapıldığı belirsizdir.
Çizgiymiş.
Tarihi yok yani.
Doğru.
Peki bu büyüyü nasıl kullanırız? Nerelerde kullanırız? Söylemek isteyen var mı? Söyle bakalım Markus.
Efendim istemediğimiz veya e, yerde duran mesela bir şey var. Bardak var küçük. Onu da kullanabiliriz.
Hı hı.
E, Depulso tılsımını kullanarak uzak bölgelere veya odaklamamıza veya gücümüze bağlı olarak uzağa veya yakına gönderebiliriz bu cisimleri bir yerden bir yere atmak gibi bir şey aslında.
Sen niye sövüyorsun bugün?
Ben söyleyebilir miyim?
Tamam.
Söyle bakalım.
Ha istiyor.
Efendim birisi bize kötü birisi asasını doğrulttuğunu asasına doğru uygularsa bence mantıklı olabilir.
Eren ne zaman gel? Ay Eren gelse de bir yüzümüz gülse ya.
Onun için asanı... Evet, Expelliarmus da kullanılabilir ama mantıklı.
Ha.
Bu da olabilir yani. Neden olmasın? Büyü arkadaşınızın da söylediği gibi nesneleri uzaklaştırmak için kullanılan bir büyüdür. Peki bu tılsım neyin karşıt büyüsü, tılsımı? Bu kişiler. Buradaki kişiler neden konuşmuyor? Neden susuyor?
Parmak kaldıramıyorum.
Merhaba profesörüm.
Evet, söyle bakalım.
Akiyonun aksit olur mu?
Güzel. Akio'nun karşıt tılsımıdır.
Merhaba.
Merhaba canım, otur bakalım.
Bu uykum geldi nedense.
Asa hareketimiz.
Bu ne dersi? Depu, depulso.
Asamızı hedefe doğru doğrulturuz. Hafifçe ileri doğru sallarız. Daha sonrasında sihirli sözcükleri söyleriz.
Galiba.
Aranızda konuşmayın.
Profesörüm soru sorabilir miyim?
Ölüm yeğenim ama sorabilirsin, evet.
Tamam ölüm yan profesörüm. Aa, ben atkı takmasam olur mu?
Olmaz.
Tamam.
Bilmiyorum profesörüm.
Her büyüde, tılsımda olduğu gibi odak çok önemlidir. Eğer odağınızı kaybederseniz bu büyüyü uygulayamazsınız.
Ananı sikeyim ne oluyor?
Etimolojisi ise Depulso kelimesi Latince kökenli pellere kelimesinden gelir. Pellere itmek veya def etmek anlamı taşır. Yani kısacası def etmek olur.
Keşke.
Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok efendim.
Bende de yok, ben de ta kendisiyim.
Yok efendim.
Oha o kadar mı?
Çok mu kötü durumdasın ya? Hmm, sıkıntı yok aşkım.
Bitti mi?
O çok fena uykum ya. Ne oldu şimdi ya?
Bir dersim daha olacak. Sıradaki dersimiz Akio.
Bitti mi?
Hı, ders var.
Kaçırmadım değil mi? Evet.
Ne işe yarar? Şeker.
Akıyor, evet, çekiyor.
Oğlum çok uykum geldi nedense. Neden biliyor musun bunun sebebi? Ben ne zaman moralim bozulsa, depresif olsam çok uyuyorum.
Evet, Akio tılsımı.
Büyük ihtimal bu birazcık sorunlardan kaçma yöntemi.
Depulso'nun zıt tılsımıdır.
Şimdi insan uyanık olunca düşünüyor ya.
Nasıl uygulanır? Şöyle ki, diyelim ki hanenizde atkınızı unuttunuz.
Ben şimdi uyursam daha az düşünürüm. Sorun yaşadığımda hep böyle oluyorum.
Atkınızı koyduğunuz yeri biliyorsunuz.
Hep uykum geliyor, uyumak istiyorum deli gibi. İki gündür mesela e, uyuyorum öğlen.
Akio büyüsünü uyguluyorsunuz ve çağırıyorsunuz.
Öğlen değil de sabah uyuyorum.
Em, atkımı nereye koyduğumu hatırlamazsam ne olur?
Ya, bildiğimiz durumlar ya.
Hatırlamazsan çağıramazsın.
Ah, bu gece rüyamda ne gördüm biliyor musunuz? Türkiye'ye
Ama
Tamam o zaman ben
gitmiştim.
eğer ki
atkımı unutacağım o zaman.
Gizli gizli günübirlik Türkiye'ye gittim, tamam mı rüyamda?
eğer ki görüş alanınızdaysa yine de uygulayabilirsiniz.
Sonra bir, bir tane izin günümde gizli gizli gittim, uçağa bindim.
Atkımı unutsam takmasam kızar mısınız?
Buradan havalimanına gittim.
Kızarım.
Oradan uçağa bindim.
Of ama yerini bilmiyorum.
Sonra Türkiye'ye gittim. Hatta bizim oradaki şey hava büse gittim.
Öğreniriz. Öğreniriz. Devam edelim. Akio büyüsü
Sonra eve gittim. Evde herkes vardı. Gittim konuştum bizimkilerle, yaşadığım şeyleri anlattım.
güzel soru. Tutarsa atkı gelmeye çalışır.
Ağladım, zırladım böyle.
Ama tuttuğu için gelemez.
Sarıldım. Çok güzel bir rüyaydı
Şimdi iki kişi
Tamam, yeter.
benim için ya.
aynı anda aynı yerdeki atkıyı çağırırsa ne olur?
Sonra bir uyandım, çok huzurluydum gerçekten var ya.
Önce kim çağırdıysa ona doğru gider.
Aynı anda olursa?
Özledim ya, evi özledim.
Denemek lazım çocuğum.
Yok öyle bir zamanlama, otur yerine Kadir.
Ama
Hoş geldin Muhammed.
evet, otur yerine. Akio büyüsü antik bir büyüdür.
Evet evet.
Kökenleri Yunan mitolojisine dayanır.
Özledim tabii ya.
Tam olarak kim tarafından keşfedildiği bilinmiyor. Etimolojisi ise Akio kelimesi Latince, konuşmayın aranızda.
Zor bir durum.
Akio büyüsü dediğim gibi Latince kökenlidir. Aynı şekilde Akio kelimesine dayanır.
Benim kocam benimle ilgilenmiyor Gloria.
Latince Akio girebilirsin.
Tabii.
Çağırmak hem de aramak anlamına gelir.
Özellikle son yaşadıklarımdan sonra.
Asa hareketimiz. Hilal bir hilal çizeriz.
Hoş geldin Nixoş. Ben tam içimi dökmüştüm, gitmişsin ha.
Daha sonrasında sihirli sözcükleri söyleriz. Bunları yaparken kesinlikle çağırmak istediğimiz nesneyi düşünmemiz gerekir.
Evet evet ya.
Şimdi quiz. Her haneden bir kişi gelsin.
Bu da konuşmuyor, deli gibi not alıyor ya.
Hadi.
O zaman seri sürmekten sonra da biraz dişini sık geçer.
Evet.
İnşallah ya.
Arkadaş yardım et.
İnşallah.
Akio'nun etimo- etimolojisini söyle.
Ha, Nixon dedim bebeğim. Sen Nix'imsin.
Um, çağırıyorum.
Nixon'a dedim.
Güzel.
Arıyorum. Davet etmek.
Tamam, yeterli. Tam puan.
Tamam.
Senin ismin ne minik?
Bu cidden zor ama gerçekten.
Gloria ben.
Gloria, Depulso'nun etimolojisi neymiş?
Depulso'nun etimolojisi ne, e, şeydi.
Neydi?
Depulso'nun etimolojisini
Başarabilirsin.
Latince kökenli olduğunu hatırlıyorum. Doğru mu efendim?
Hı hı.
Dayanacağız ya. Ne yapacağız?
Güzel gidiyorsun.
Celere'den türemişti.
Rüyamı anlattım. Ailemi gördüm rüyamda.
Hı.
Gizlice günübirlik Almanya'ya gidip gel şey
İtmek, def etmek miydi?
Güzel.
Türkiye'ye gidip geldim biliyor musun rüyamda?
Geç bakalım. Marcus.
Evet Bay
Tuz dökeyim mi?
Depulso'yu kim buluyor?
Neye? Dök bakayım.
William Craig.
Tuz severim.
Geç bakalım.
Sigara varmış mı?
Her şeye tuz koyuyorum.
Bul.
Bir de karabiber.
Kim olur ya?
Akio'yu kim buluyor?
Sen hemen aşk peşinde duş, tamam mı?
Güzel.
Ne yapayım ya? Var ya beni quiz'e çağırsalar hiç bok bilemezmişim bu arada.
Geç bakalım. Benim derslerim bitti. Sırada şifa dersimiz var.
Çünkü düşünüp durdum. Acaba bana aşık mı diye.
Kısa o ışıklar düşünme, boş
Hmm.
Nereye?
ver. Bak kızın yanına oturuyor, kızın yanına oturuyor.
Ama ne yapayım ya? Pıç. Yok ya o kız iyi kız ya. O bizim aramızı yapmaya çalışıyor.
Kim ki ya? Ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum ya. İyi yani Lina. Tanıştırırım güzel bir kız. Bak mesela herkes ırkçı ya. Benim benim ghostlayan flörtüm ve bu kız ırkçı değil.
Evet. Bunu mıgıl diyemiyorlar hanemden dolayıymış.
Neden diyemiyorlar?
Slytherin'im çünkü.
Ama Muggle'sın.
Ama Slytherin'im.
Andre biraz fişe.
Geç bakalım.
Geleceğim birazdan.
Ha, Slytherin asil olduğu için mi hakaret yapamıyor? Görüşürüz Taci.
Evet, bana bir hakaret ederse şikayet edebilirim.
Bana niye hakaret etme izinleri var o zaman?
Açılın.
Çünkü anlamadım. Bir kaldım onu kıramışlar.
Dersimiz Episkey arkadaşlar.
Ay bir saniye not alıyorum.
Sınıf farkı var hocam. Burada kast sistemi yüz yıl önce bitmedi mi ya? Hala devam mı ediyor kast sistemi?
Hı hı.
Bitmemiş.
Kişinin vücudundaki nispeten küçük yaralanmaları, örneğin kırık burun, ayak parmağı veya dudak patlaması gibi durumlarda iyileştirmeyi amaçlar bu büyü.
Puh. Çok esniyorum ya.
Bu büyü küçük yaralanmaların hızlı bir şekilde iyileşmesine yardımcı olur. Ancak büyük kemik kırıkları veya ciddi yaralanmalar için uygun değildir. Çünkü yanlış uygulandığında daha fazla kanamaya neden olur.
Asa hareketine gelecek olursak eğer, bu büyüyü uygulamak için büyücü asasını yaralı bölgeye doğru yönlendirir ve episkey kelimesini söyler. Bu asa hareketi ve kelime kombinasyonu büyünün etkisini başlatır ve iyileştirilmesi sürecini hızlandırır.
Chris abi ne haber? Pa- Pardon.
İyi abisi.
Etimolojisine gelecek olursak eğer, episkey kelimesi Yunanca kökenli olup episkiv kelimesinden gelir ve onarım anlamını taşır. Aynı zamanda Fransızca'da episkey kelimesi iyileş anlamına da gelir.
Tamam.
Bu kelime büyünün temel amacını yansıtır çünkü episkey büyüsü iyileştirme sürecini hızlandıran bir büyüdür. Hikayesine gelecek olursak çok uzun bir hikayesi var. Ben bunu size kısaca özetleyeceğim. on yedinci yüzyılda yaşamış İngiliz bir büyücü olan Lily Taylor tarafından keşfedilmiştir.
Bir şeye odaklandım pardon.
Lily iyileştirme sanatı ve doğanın gücüne büyük önem ve ilgi duymaktaydı. Uzun yıllar süren çalışmaların ardından küçük yaralanmaları hızlı bir şekilde ve acı azaltan azaltacak bir şekilde bu büyüyü bulmuş. Bu büyü Lily'yi büyü dünyasında tanınmış iyi bir uzman, iyileştirme uzmancısı haline getirmiştir ve hızla yaygın bir kullanıma sahip olmuş.
Yüz tane ders ya.
Episkey büyüsü küçük yaralanmaların hızlı bir şekilde tedavi edilmesine yardımcı olmak için kullanılan basit ama etkili bir şifa büyüsüdür. Her, her haneden bir öğrenci.
Aa, iki bin dokuz yüz doksan galyonum var.
Senden başka Hufflepuff yok mu?
Hoş geldin Berzo.
Tamam.
Var.
Oğlum kafam kaşınıyor nedense.
Lily.
Bitlendim mi ne oldu am?
Umur'un Lily gel.
Diyorsunuz benim şu an başım çok ağrıyor.
Ben gelebilirim.
Bakayım. Sen gel. Markus geç yerine otur. Çok kalktın sen bugün. Başka yok mu Gryffindor, Slytherin?
Çıkabilir miyim efendim?
Rex? Hayır.
Arkadaşlar gelip ben mi bulacağım?
Efendim ben Slytherin'im.
Ravenclaw, Gryffindor.
Ben Slytherin efendim.
Pardon. Ne lazım? Ravenclaw, Gryffindor.
Gryffindor.
Ravenclaw çıktı.
Puan istemiyor mu Gryffindor?
Tamam, keyifleri bilir.
İyi.
Gel geldim geldim.
Söyle bakalım. Önce ismini söyle bana.
Lina.
Eyvah.
Lina, kendini tanıt bir.
Eyvah episkey neydi ya?
Tabii. Ee, Ben Lina Hufflepuff hanesindenim.
Tamam. Lina söyle bakalım, bu büyük kaçıncı yüzyılda bulunmuş? Ve bulan kişi kim?
on yedinci yüzyılda Lily Taylor.
Tamam. Senin ismine bakalım genç Slytherin.
Ben Gloria ben.
Bak.
Lori sen. Tamam. Etimolojisi hakkında bize ne bildiklerini anlat bakalım.
Etimolojisi Yunanca'dan geliyor. Episkio kelimesinden, yani onarım anlamını taşıyordu.
Hı hı.
Bu kadarını hatırlıyorum.
Başka bir şey hatırlamıyor musun?
Bir de Fransızca'da da sanırım kullanılıyordu.
Ne deniyor peki? Ne anlama geliyor?
Yine yine tedavi üzerinden değil ama o kadar hatırlamıyorum.
Tamam.
Sen söyle bakalım Felix, asa hareketi.
Efendim, asa hareketi standart bir asa hareketi bulunmaktadır. Yaranın üzerine doğru uygulamamız yeterlidir. Sihirli kelimeleri söylediğimiz takdirde işe yaraması gerekmektedir.
Neymiş o?
Episkey.
Tamam. Söyle bakalım genç Gryffindorlu Monica.
Evet.
Bu büyü nedir? Tanım.
Aa, bu büyü e, kırılan ya da ufak aldığımız yaraları iyileştirmek için parmaklar, kolumuz, dudağımız gibi onlar da kullanılıyor küçük yaralarda.
Tamam. Hepsi
Teşekkür ederim.
Bil bakalım ders sırasında kimin oturması gerekiyor?
Korktum.
Yerine.
Çiko.
Ben bilemedim.
Ah, en kolay soru geldi ya. Yoksa var ya
Sokayım sana bir de.
bilmiyorum ne olacaktı yani.
Sen azıcık kafanı derslerine varsın.
Bitti.
Sen kimsin?
Quiz sırasındayım.
Bilmiyorum.
Gloria sen kimsin?
Tamam.
Ben Edward Blacksey.
Aklımdan çıkmıyor.
Yeni mi geldin okula?
Memnun oldum. Evet yeni geldim. Bugün geldim.
Hoş geldin. Sen kimsin?
Hoş buldum.
Bu beni sevmiyor ya.
Geç bakalım yerine Lily.
Kim? Bu mu?
Geçiyorum
Wolfgang.
Hayır dur sen Edward.
Wolfgang.
Biz tanışmıyor muyuz?
Tanışmıyoruz bence. Tanıştık mı?
Ha, tanışmamışız galiba.
Bayağı profesör sorabilir miyim?
Merhaba.
Tabii.
Merhaba.
<laughs> Monica ben.
Hoş geldin okula.
Senin adın ne?
Yılan deliğini açmış.
Teşekkür ederim. Dün geldim.
Edward Blacksey.
Hayır.
Ben de memnun oldum.
Neden asayla kaçıyorsun?
Ne çıkarır?
Hı?
Kocaman
Edward yerine.
Yılanı deliğinden hiçbir şey çıkaramaz.
asayla neden kaçıyorsun? Ay sana dediler galiba.
Oturun yerinize.
Merhaba.
Of ya çok sıkıcı dersler.
Var. Episkey'de o.
Hadi geç bakalım yerine. Evet, dersimiz Episkeido. Kişinin var olan yaralarını, şişliklerini, çiziklerini aynı anda iyileştiren basit ama etkili bir şifa büyüsüdür. Episkeido büyüsü ciddi yaralanmalarda uygulandığında daha fazla kanamaya sebep olmak yerine yaraları hafif bir şekilde iyileştirir. Tarihine gelecek olursak bu büyü Episkey büyüsünün geliştirilmiş bir halidir.
Yine mi Episkey? Ne alaka? Ha.
Ancak tam olarak hangi büyücü tarafından keşfedildiği konusunda kayıtlarda bir bilgi yoktur.
Ben cidden dinlemiyorum galiba. Gloria.
Etmolojisine gelecek olursak eğer, Episkey kelimesi köken olarak Yunanca yine episkiv'den gelir.
Oğlum kimse beni istemiyor ya.
Episkivi Yunanca kökenli bir kelime olup onarım veya iyileştirme anlamını taşır.
Heal. Epis, Episkey heal.
Duo kelimesi ise Latince kökenli bir kelime olup ikili veya çift anlamına gelir.
Episkeidoa terimi episke kelimesiyle doğa kelimesinin birleşiminden oluşur ve iki kat iyileştirme anlamını taşır. Asa hareketine gelecek olursak eğer, Episkeidoa büyüsünün etkili bir şekilde yapılabilmesi için büyücünün asasını iki eliyle tutması ve sağ eliyle asanın ucu üzerine hafif bir vuruş yapması yeterlidir. Her haneden bir kişi.
Ay sıçayım yine mi yok?
Sancık buna çıkamam. Buna çıkamam, buna çıkamam, buna çıkamam. Notum yok.
Arkadaşlar hane mi sayacağım tek tek?
Dinlemedim, çok fazla sıçtık.
Anlaştığımızı düşünüyorum bu konuda.
Hoş geldin Gilker.
Rex.
İlker.
Efendim.
Bu büyünün asa hareketi nedir?
Asamızı iki, iki elimize tutup yaraya yaklaştırıp yaraya hafif bir şekilde vurmamız gerekir. Dokundurmamız gerekir.
Tamam.
Sözler.
Felix.
Evet benim.
Bu büyü kaç yılında kim tarafından bulundu?
Efendim kim ve ne zaman bulunduğu tam olarak bilinmemektedir.
Tamam. Marcus, etmoloji.
Episkey Yunanca'dan gelir. Episkevi kelimesinden. İkili veya yok pardon pardon karıştırdım. Episkey Yunanca episkevi kelimesinden ve onarım anlamını taşır. Ee, eski Fransızca'da iyileş anlamına gelir. Duo Latince çift veya ikili anlamını taşır. Mantıklı bir çıkarım yaparsak iki kat iyileştir. İki kat iyileş. O civar bir şey.
Tekrar söylesene.
Episkey Yunanca episkevi kelimesinden gelir.
O adının ses tonu bile çok benziyor. Belki tanıyorsundur.
Onarım anlamını taşır. Eski Fransızca'da iyileş anlamını taşır. İki dil farklı.
Fransızca ben bir şey söylemedim ama.
Ya ben kendi notlarımda o şekilde yazmışım. Ee, Fransızca atalım o zaman. Duo ise Latince çiftli veya ikili anlamını taşır. Mantıklı bir birleşim iki kat iyileştir veya iyileş, iki kat onarım.
Tamam. Monica.
Evet.
Bu büyü hakkında neler biliyorsun?
Aa, bu büyü episke, normal episkeden daha fazla e, etkilidir. Aa, ve büyüyü düzgün uygulamamız için asayı iki elle tutmamız gerekiyordur.
Peki bu büyüyü ne için kullanırız?
Yaralarımızı tedavi etmek için ama episkeyi küçük yaraları onarmakta kullanıyoruz. Bunu daha büyük yaraları onarmakta. Daha güçlüdür.
Bitti.
Salladım ama. Teşekkürler.
Ee, çocuklar birazcık ara vereceğiz. Bir beş altı dakika.
Anladım, doğru tuttu lan.
Tekrar başlayacak. Bir nefes alın.
Çıkalım ne olur.
Zaten dersi göreceksiniz tabloda.
Ay bence de. Biliyor musun, salladım doğru tuttu.
Çıkabilirsiniz.
Mantık yaptım sadece. Kal. Ah Merlin ah. Zalimin bir tane çocuğu geldi safkan. Kalbimi çaldı galiba.
Kızım.
Oh, ah cüce cini. Bak.
Dubi.
Hey. Çorap cini merhaba.
Kendini tanıt Zorro. Kimin evcinin olduğunu da
Ben Zoro.
Bir, bir saniye.
bilsin.
Gloria koş koş gel cinle tanış. Merhaba.
Ben Zoro. Efendi Razel benim efendim.
Kim?
Merhaba.
Siz kimdiniz?
Zoro ben Zoro.
Zora. Ben de Gloria. Çok memnun oldum.
Ben de Monica.
Ha, güzel. Şuradaki beyefendiyi görüyor musunuz yakışık, yakışıklı olan?
Evet.
Hangisi?
Razel.
Bu yakışıklı olan diyor.
Hazel beyefendi.
Kocam değil.
Bunlar kafayı yemiş.
Gel buraya, niye terbiyesizlik yapıyorsun?
Oo, hayır, terbiyesizlik yapmadım.
Niye öyle dedim peki?
Ha,
Sen benim ismimi biliyor musun?
hayır, bilmiyorum.
Ben Cody.
Ha, memnun oldum Cody.
Ne dedin?
Oblivate.
Ne dedin arkadaşa? Zor.
Ha,
Bana mı? Önemli değil ya.
dedim ki Zaros şöyle. E, şuradaki yakışıklı beyefendiyi tanıyor musun dedim. Hangisi dedi, kocam mı dedi. E, ondan sonra hayır dedim, güldüler, sonra kafayı yemişler bunlar dedim. Biraz önce çünkü bir
Hı, anladım.
Yakışıklı beyefendi ben miyim?
safkan çocuğu.
Hayır.
Yok hayır.
Burada en yakışıklı ka- adam karşımda duruyor şu anda.
Tabii ben
Teşekkür ederim madam.
Bay Razel küçüğüm diye
Güzel konuşmanız için.
Rica ederim.
önümü kapatıyorsunuz.
Abrakadabra.
E, bu şeyler, ceketler falan,
Büyüyünce
Tamam,
ceketler falan
tekrar çıkalım o.
görüşürüz Cice Cin.
bizim zamanımız.
Hmm,
Bay bay.
Görüşürüz, benim ismim var lütfen.
Adı Zorro.
Böyle olmaz.
Zara. Görüşürüz Zara.
Evet Zoro. Görüşürüz Monica.
Bay bay.
sana Oblivate attım, hatırlayamazsın ya, of.
Kocam benimle ilgilenmiyor Gloria.
Bay Little bana Oblivate mi dedi çocuğu?
Kocasız kaldım Gloria.
Yok.
İlgi göstermiyor bana, ghostluyor beni.
Bu okulda çok fazla Cody oldu.
Ghostluyor beni ama ya.
Bıyığım ghostla sen de bak tıkıyorsun, bırak bırak başını.
Ha, umarım geri
Ya, ya, şey yaparız Spike şu
Oh tamam.
gelecektir.
on bir buçuk on iki.
Başka şeyler yok
Tabii.
Bak.
ama bana don bana don bana don dedim.
Bak gidiyor. Pıç.
Bana don dedim.
Pıç.
Değil mi öyle şeyler?
Pıç ama baksana gidiyor.
Gıdı gıdı. Gıdı gıdı şeyler. Koca danaymış.
Ha?
Koca danaymış.
Piç kaka çiş çük.
Ne anlatıyorsunuz hiçbir şey anlamadım. Yarım saat.
Peki Rex
Çiş
Hoca baka
abi. Rex abi.
çiş kaka bok kaka çiş.
Eski dönem insanları farklı yaşayanlar var mı?
ne?
Ha?
Var mı diyorum, var mı?
Evet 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 evet.
E, var. E,
Kim?
Tabii ki de ben reenkarnasyona inanıyorum.
Evet, biz reenkarneye inanıyoruz.
reenkarne ki.
<laughs>
Şey yani karnı veriyorlar ya bize okulda, o yüzden diyor galiba.
Neden? Evet.
Ne yapıyorsun güneş içi?
Merhaba.
Merhaba mı oldu şimdi? Bak ya.
Ne yapayım, hiç ilgi göstermiyorsun bana, bilemedim yani.
Sen daha siz hanginiz Basil ölüm yerine
E gösteriyoruz ya işte.
Biraz geç kaldın ama neyse.
Ne?
hangi
İşlerim oluyor be.
Ne işin vardı?
ikinizden hangisi e, kocam diyorsunuz?
E, Quiz'e çıkıyorum o kadar. Puan toplu
Ben daha bugün geldim.
Ya erkek ya.
Sıkacağım falan değil, saçmalama.
Aa erkek ya.
Ben de çıktım, gördün mü?
Hep diyor o zaman.
Ne diyorsun?
E, gördüm yanımdaydın da işte.
Sen demiyorsunuz.
Hı hı.
Saçmalama.
Heyecanlandın mı?
Erkeklere nefret.
Çok.
Aha.
Seni gördüğüm zaman elim ayağıma dolanıyor zaten.
Aa, ciddi mi?
Oo.
Aa,
E, avuç içlerim terliyor.
aa.
Galiba sana aşık oldum ben.
Gelsene bir şey söyleyeceğim sana.
Yürü. Hemen geliyorum.
Bu ne ya? Hiç inandırıcı gelmiyor bu bana.
Evet, bu bir şeyler peşinde.
Kesin oyun oynuyor benimle.
Bence de.
Çok samimiyetsiz söylemedim mi? Kesin aşık oldum sana.
Bence de. Bence bu bir şeyler peşinde.
Bak bunlar gitti dedikodu yapıyorlar.
Gizli gizli dinleyelim. Dovdu dovdu.